Evet sevgili paydaşlarım. Şimdi sizinle bugün ilk kez uygulamalı bir olayı gerçekleştireceğiz. Yani ne yapacağız? Akdeniz meyve sineğine bir uygulama yapacağız. Bunun adı kısmi dal ilaçlaması. Bunun için ne kullanıyoruz? Klorsuz bir su. Ayrıca on litreye bir litre gelecek şekilde hidrolize protein altı bu cezbedici olarak kontak ruhsatlı bir ilaç kullanıyoruz. Sevgili arkadaşlar, buradaki amacı ve uygulama şeklini size göstereceğim. Öncelikle ne yapıyoruz? Pompamıza bir miktar su koyuyoruz. Daha sonrasında hidrolize proteinimizi üzerine ekliyoruz. Ve güzelce birazdan karıştıracağız. Sonra da uygulamaya beraberce geçeceğiz. Ben bu karıştırma ve çalkalama işlemini yaparken siz de biraz dinlenin. Daha sonra devam edelim. Evet. Uygulama sahamıza geldik. Uygulama sahamız gördüğümüz bitki, yani portakal. Ne yapacağız? Portakalımızın hemen hemen